Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Açıkçası silahla kim vuruldu diye sorarsanız ve tek tahmin hakkım olsa Hande vurulsun diye istiyorum arkadaşlar. Ama onu vuran dede veya onun adamlarından biri olsun. Ayşe yeniden hapse girmesin. Hande şeytanı ölerek diziden bir an önce defolsun demek isterim arkadaşlar. Önceki analizlerimde yer alan isabetli tahminlerimden sonra yeniden bomba tahminlerim olacağını düşünüyorum. Videonun sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar sizden. Desteklerinizi de gözlüyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yorumlarda siz de kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Seve seve okuyacağım. Süreç filmin dizide yeni bir dönem başlıyor demesinde biraz olsun da bu anlamı hissediyoruz. Setten gelen bir mezarlık çekim sahnesi var ve birisi ölmüş olabilir. Zümrüt, Hande, Saadet ve Hüseyin şimdilik ölme ihtimali olanlar arasında görülüyor. En güçlü aday ise Hande.
Neden Hande ölmesin, en güçlü aday dersiniz?
Birincisi artık Hande'nin midemizi bulandıran pis işlerinden ve Ayfer çiftimizi verdiği zarardan sonra onu görmeye katlanmadığımızı ifade etmek isterim. Öte yandan Ayşe'nin böbreğinin Elif'e lazım olduğunu bile Şahin adım adım takip ettirdiği Hande'nin Ayşe'ye zarar vermesini karşısına alacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu nedenle adeta bütün suçları yüzünde okunan bir adam mahkum gibi bölümün son sahnesinde Hande'nin yaptığı aşağılık ve şeytanca işleri Ayşe'nin Hande'nin yüzüne karşı açıkçası söylemesi gösteriyor ki sanki Hande'nin diziden ayrılık zamanı gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepimiz Hande ölsün ama Ayşe hapse girmesin diyorduk. O zaman Hande vurulsun, onu vuran da Şahin dedenin adamı olan Hakkı çıksın desek güzel olmaz mı diye düşünüyorum. Sizce kim vurulmuş olabilir arkadaşlar? Aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Acaba hiç kimse vurulmadı mı? Bana göre adeta heyecanı hiç bitmeyen pek çok cevabı aldığımız müthiş bir bölümden sonra nispeten sakin bir bölüm bizi bekliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu nedenle önceki analizimde Ferit'in vurulması halinde Ayfer çiftimizin aşklarının yeniden yaşamaları için önemli bir fırsat olacağını ifade belirttiğim gibi bu durum gerçekleşirse başrolü olan Hande dizide devam edebilir ama silahı Sakın'ın olduğunu anlaşılırsa tutuklanıp bir süre babasının olduğu hapse komşu olarak gidebilir. Ser verip sır vermeyen senaristlerimiz bizlere bir bölüm daha sabredin dedikleri için maalesef bize de ihtimaller üstünde durmak kalıyor. Doğruyu söylemek gerekirse bu bölümde yaşanan hangi bomba gelişmeyi analiz etsek bilemiyoruz. Dopdolu ve muhteşem bir bölümdü arkadaşlar. Bu bölümde en beğendiğim sahneleri sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yorumlarda en beğendiğiniz sahneleri yorum kısmında yazabilirsiniz. Seve seve okuyacağım. Tabii ki Ayşe'nin Ferit'e karşı bitmeyi istemeyen isyanlarının Ferit'in Mirza hakkında ortaya gerçekle sona indirilmiş olması da bizler için yeter artık. Ayşe sakin sakin ol biraz, Ferit'e bir nefes ver dememize neden ola gelmiş idi diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de dizide hangi daha çok karakteri beğeniyorsanız, seviyorsanız aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Gelelim diziye. Bundan sonra yön verecek bilgilere. Mirza'nın Ayşe benim ilkokul arkadaşım demesine kimse inanmadı. Biz de Mirza'yı iyi salladı dedik ama bu bilginin doğru olacağını düşünüyorum. Zaten Ayşe Mirza'nın çocukluk aşkı ve senarist bu kıskançlığı iyi kullanacaktır. Ama elbette Mirza Ferit ile evli olan Ayşe'yi elde etme çabasında olmayacak. Daha önce siz dostlarımla beraber analizlerde ve videolarda altındaki yorumlarımızda tahmin ettiğimiz gibi Şahin Dede Ayşe'yi torunu olarak benimsemiyor ve muhtemelen küçük olduğunu düşündüğümüz Elif isimli torunu da Ayşe'nin böbreğinin
nakil edilmesi için Mirza ile işbirliği yapıyor.
Bir dizi analizimizin de sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.